Evet, şimdi bu aracımızın E G R kapatma ve chip tuning yazılımını yaptık. Beynini güncelledik. Biliyorsunuz bu arabada geçmişinde kurcalamışlar. Sorunlar vardı. Yapmamıza izin vermiyordu sistem, yazılım yapmamıza. Beyni hallettirdik. Şimdi beyinciden aldım. E G R kapatma ve tuning yazılımını da yükledik. Şimdi koyuzu kapattım filan her şeyini. Takalım, bağlayalım bunu. Monte ettikten sonra evet. Yavru yuvaya girdi. Daha ondan sonra artık arkası gelir. Şimdi bu yurt dışından, Bulgaristan'dan, İtalya'dan bu yazılımı yaptırmak için kargo ile beyinleri gönderiyorlar bize. Orada çok pahalı. Biz de bunların hepsini güncelleyip geri gönderiyoruz kargoyla. Siz de önce bakın burada bir dört tane onluk, iki tane de beynin bu kapağı açtıktan sonra hemen şöyle iki tane de üstünde onluk somunları var. Bunları çıkarttığınız zaman beyni yukarı alıyorsunuz, soketlerinden çıkarıyorsunuz. Burada da yapacağınız işlem şu immobilizer kelepçesini, bakın şu anahtarı gönderiyorsunuz. Bunun içindeki çip var. Bir de bu immobilizer kelepçesini çıkartıp şu fişinden şunu göndermeniz, bu üç parçayı göndermeniz yeterli.
Bunları yaptıktan sonra beyni bize kargolayın. Gerekeni yaparız. Şimdi buradan durduralım, devam edeceğiz. Bakın bu araçta da şuradan gelen iptal etmişler. Şurada bir valf olacak. Bu valfe girip şu polen filtresini açıyor. Bunu yine biz bu şekilde bırakacağız. Valf yok çünkü. Onu da söylemiş olalım. Evet, şimdi buraları kapattık güzelce. Şimdi içeriye geçelim. Evet, buradaki işlemlerimize geçelim şimdi. Immobilizer'ın kelepçesinin fişini takıyoruz. Çüpü içinde zaten. Şimdi şöyle bir gölge yapalım. Kontağı açalım. Arıza ışığımız yandı, söndü. A B S de söndü. Şu anda bir sorun yok. Evet, arabamız gördüğünüz gibi tek marşta da çalıştı. Şu anda E G R kapatma, chip tuning işlemi, beyin güncelleme işlemleri, her şey tamam. Şimdi aracımızla bir yol testi yapalım. Bakalım. Bir performansını görelim. Kamyonun. Öncesi kamyon, şimdisi ne oldu acaba? Biraz da soğuk motor. Şu ana kadar anında zaten arıza ışığını yakıyordu. Daha sonra söndürüyordu. Hemen E G R veriyordu. Zaten şu anda hiç gaz yemiyordu araç. Şu anda gayet güzel. Gaz yemesi filan düzgün. Şimdi biz bu araçla şöyle söyleyeyim. Beyinle biraz uğraştık. Sıfırdan bir kapatıp açalım. Update edelim. Evet, şu ana kadar bir arıza ışığımız yok. Gayet güzel. Gelen giden de yok. Burası bizim test alanımız. Arabamızı kapatalım. Gayet güzel. Şimdi bir dokunalım.
Patinaj, patinaj, patinaj. Patinaj, patinaj. Evet, aynen üçü bitirdi şu anda. Roket. Maşallah. Nerede eski hali, nerede şimdiki hali? Şimdi şöyle bir daha bir oturma videosu çekelim. Rampa yukarı sara sara gidiyor. Biraz turbosu ötüyor ama bunu daha sonra yaptıracaklarmış. Bizim şu anda dörtledik arabayı. Yol bitti tabii ki. Her şey videoda belli oluyordur zaten. Daha fazla da sıkıştırmanın anlamı yok. Gayet keyifli ve güzel bir hale geldi. Kardeşim güle güle kullan. Bu arabanın enjektör keçelerini bekliyorum. Pazartesi öğleden sonra gelecekmiş. Ondan sonra da kilitör kapağını açacağız üstten. Enjektör keçelerini değiştireceğiz. Mazot filtre kütüğünü değiştireceğiz. Sonra testlere başlayacağız. Yapılacak daha işleri var. Sırayla hepsini tamamlayacağız. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.